Tamam anneciğim. Ben de çok öpüyorum. Onun da selamı var. Görüşürüz. Selamları var. Annemler İtalya'ya Okan'la Yelda'nın düğününe gitmişlerdi. Yelda fotoğraflar atmış da onu anlatıyor.
Onlar kimdi?
Aşkım basketçi Okan. Yelda da benim liseden sınıf arkadaşım. Hani sarışın, uzun boylu.
Ha, hatırladım.
Yelda deyince hatırladın tabii.
Saçmalama Handan.
Şaka yapıyorum aşkım ya. Bu arada düğün muazzam olmuş. Annem öyle diyor. Aslında fena fikir değil, değil mi? İtalya'da düğün yani.
Un kurabiyesi.
Sana yaptım. Bakalım beğeneceğim mi, Feride'ninki gibi olmuş mu? Kemal'im, çok teşekkür ederim. Berat'ı eve taşımışsın ya.
Ne demek Nazoş'um? Berat benim kardeşim.
Bahar sana neyse ki haber vermiş. Kız başını hayatta taşıyamazdı. Kemal, sağ ol. Allah razı olsun. Ha?
Lafı bile olmaz.
Ne dedi o? Bahar mı dedi?
Evet.
Bahar kim Kemal?
Arkadaşım.
Hiçbir şey anlatmıyorsun bana. Hayatında neler oluyor hiç bilmiyorum. Mesela ben Bahar diye birini tanımıyorum. Kim o?
Ben de eve kadar taşıdım Berat'ı. Çok sarhoştu. Hepsi bu kadar.
Hepsi bu değil Kemal. Ben sana Berat'ı sormuyorum ki. Bahar'ı soruyorum.
Söyledim ya Handan. Berat'ın komşusu, mahalleden arkadaşım.
Vay. Arkadaşın demek. Artık varoş tiplerle mi takılıyorsun?
Handan, terbiyesizlik etme.
Sana inanamıyorum Kemal. Benimle olman gereken zamanlarda Berat'lasın. Mahallede mahalle. Şimdi de kalkmış bir varoş gülü için bana bağırıyorsun.
Handan, bıktım artık senin bu tavırlarından. İnsanları aşağılamandan, küstahlığından.
Ben de senin bu hallerinden bıktım Kemal. Bir tane doğru düzgün vasıflı arkadaşın olmamasından, en yakın arkadaşının varoş bir dolmuş şoför olmasından bıktım.
Senin o varoş dediğin insanlar var ya, senin o vasıflı arkadaşların onların yanına bile yaklaşamaz. Hepsinin sahteliğinden, ikiyüzlülüğünden nefret ediyorum, nefret!